Bir yüzey tamamen düz olabilir ama yüzey boyunca uzanan çizgisel elemanlar kıvrılmışsa parça yine sorun çıkarır. Bir mil hafifçe bending yapar, yataklamada titreşim artar. Bir kızak üzerinde dalga oluşur, sürtünme düzensizleşir. Yani bu kez sorun yüzeyde değil, yüzey üzerindeki çizgisel doğrultuda. Bugün, form toleranslarının ikinci temel kavramı olan doğrusallık üzerine konuşuyoruz. Doğrusallık, bir yüzey üzerindeki çizgisel elemanın veya bir eksenin iki paralel çizgi arasında kalma şartıdır. Bu iki çizgi arasındaki mesafe, tolerans değeri, o çizginin ne kadar sapmaya izin verdiğini gösterir. Bir yüzey için yüzey boyunca seçilen herhangi bir çizginin doğrusal kalması. Bir mil veya delik için eksenin sapmadan ilerlemesi gerekir. Doğrusallık, yüzeyin tümünü kontrol etmez, bir çizgisel elemanı hedef alır. Düzlemsellik, bir yüzeyin tamamını iki düzlem arasında tutar. Doğrusallık ise tek bir çizgiyi iki paralel çizgi arasında tutar. Bu nedenle iki durum farklı sonuçlar doğurur. Bir yüzey düz olabilir ama yüzey üzerindeki bir çizgisel eleman eğrilmiş olabilir. Bir eksen çok hafif kaymışsa, çap toleransı doğru olsa bile montajda sürtünme ve sıkışma yaşayabilirsiniz. Yani doğrusallık, yüzeyi değil doğrultuyu güvence altına alır. Doğrusallık sembolü Feature Control Frame içinde tek başına yazılır ve datumsuzdur. Çünkü kontrol edilen öğe bir çizgi veya eksendir, başka bir referansa göre konumlandırılmaz. Örnekte görüldüğü gibi, çizgisel elemanın otuz mikrometre genişliğindeki iki paralel çizgi arasında kalması gerektiği anlamına gelir. Yüzey elemanları için tolerans bölgesi iki paralel çizgidir. Eksen doğrusallığındaki ise tolerans bölgesi, ekseni saran iki eşmerkezli silindirik yüzey olarak düşünülebilir. Doğrusallık, özellikle hareketli veya dönen sistemlerde kritik bir rol oynar. Bir mil doğrusal değilse rulman erken aşınır. Bir lineer kızak çizgisel olarak düzgün değilse sürtünme kuvveti dalgalanır. Hidrolik piston rod ekseni eğrilirse sızdırmazlık parçaları hızla yıpranır. Uzun parçalar taşlamada hafif, banana shape olduğunda montajda yan yük oluşur. Kısacası, doğrusallık bozulduğunda sistemde istenmeyen yükler ve enerji kayıpları oluşur. Doğrusallık, çok farklı yöntemlerle ölçülebilir. Klasik yöntem. Parçayı yüzey plakasına koyup komparatör ile çizgiyi tararsınız. En yüksek ve en düşük okumalar arasındaki fark doğrusallık değeridir. C M M yöntemi. Çizgi noktaları toplanır ve sapmalar raporlanır.
Eksende doğrusallık ölçümü. Silindirik bir parçanın ekseni, teorik bir eksenle karşılaştırılır. Tolerans bölgesi, ekseni saran ince bir silindirik kılıf gibi düşünülebilir. Doğrusallık toleransı, tasarımcıya şu imkanları sağlar. Üretimi aşırı zorlamadan fonksiyonu güvence altına almak. Uzun parçalarda bükülme riskini yönetmek. Montajda sürtünme, sıkışma veya titreşim oluşmasını engellemek. Yataklama ve kayıcı yüzeylerde doğrultuyu kontrol altına almak. Boyut toleransını sıkılaştırmak her zaman çözüm değildir. Çizgisel formu net tanımlamak çok daha etkili olabilir. Doğrusallık uygulanırken sıkça yapılan hatalar şunlardır. Düzlemsellik ile karıştırmak. Gereksiz datum eklemek. Silindirik eksenlerde doğrusallık yerine yanlışlıkla salgı kullanmak. Toleransı, boyut toleransının mantıksal sınırlarını aşacak şekilde yazmak. Bir makine hattında rulmanlar sürekli erken aşınıyor. Mil ölçüleri doğru, çap toleransları problemsiz. Ancak mil ekseni taşlama sırasında hafifçe bükülmüş ve toplam eğrilik altmış mikrometre. Çizime yirmi mikrometre doğrusallık eklendiğinde titreşim kayboluyor. Rulman ömrü üç kat artıyor. Enerji kaybı yüzde on iki azalıyor. Doğrusallık, form toleranslarının temel taşlarından biridir. Doğrusallığı anlamadan eksen hizalama, salgı veya profil toleranslarını anlamak mümkün değildir. Bir sonraki derste, diğer form tolerans konularına geçiyoruz. Abone olun ve bizi takip edin. Doğru tolerans, doğru davranış, doğru performans.